Arkadaşlar arkamızda gördüğünüz Antiochia Kalesi'ni tırmandık, geldik. Antiochia Antik Kenti'ni gezdik. Gazipaşa'daki şimdi ikinci durağımıza gidiyoruz. İkinci durağımızda Antiochia Antik Kenti'nin içinden gidiliyor zaten. Delik Deniz ve Kral Koyu'na gidiyoruz. Evet. Ne yapacağız peki orada? Orada denize gireceğiz arkadaşlar. Kasım ayının 11'inde orada denize girmeye gidiyoruz şu anda. Suyun sıcaklığına baktık. Hava zaten fena değil, 23 derece. Suyun sıcaklığı 23 derece. Peki bu gittiğimiz yerin özelliği ne? Zaten çok özel olduğu için oraya gidiyoruz. Arkadaşlar burası az önce gezdiğimiz Antiochia Antik Kenti'ndeki Antioch Kralı'nın denize girdiği yermiş. O yüzden Kral Koyu deniliyor. Ama aynı zamanda delik bir taş var orada. Oradan açık denize açılınıyor. Göreceğiz zaten gittiğimiz zaman. Bu yüzden de oraya delik taş deniyor. Burada denizin içinde bir tane de 3 tane doğal su var. Doğal su kaynağı var. Birinde tatlı su, yani hepsinde tatlı su akıyor da birinde duş bile alabiliyorsunuz. Yani bakalım oraya da gidip göreceğiz şimdi nasıl olduğunu. Muz bahçelerinin içinden yürüyerek keyifli bir yolculukla nereye gidiyoruz? Bakın şimdi oraya gidiyoruz.
Beni çekeceğim. Dur.
Evet, yürüyüşümüze başladık. Şimdi muz bahçeleri bakın. Bunlar hep muz bahçesi yanımızdakiler. Muz ağaçları gördünüz mü bilmiyorum. Çok ilginç. Şimdi detaylı döndürüp gösteririm de. Yürüyüşümüze başladık. Böyle muz bahçelerinin arasından araba gitmediği için böyle patika yoldan az önce gördüğünüz koya ineceğiz. Yani çok uzun süreceğini sanmıyorum. Herhalde bir yaklaşık yarım saat falan sürer.
Bakalım saat kaçmış.
Evet bakın ben size muz bahçelerini göstereyim bu arada. Bakın arkadaşlar bunlar muz bahçesi. Muz ağaçları. Bakın muzları da görüyor musunuz? Bakın. Uf, muhtemelen bunları böcekler falan arılar marılar yemesin diye herhalde kapıyorlar böyle. Buralar her yer böyle muz bahçesi. Yani ben ilk defa görüyorum. Bakın. Muzlar burada. Yani bir tane muz alalım be Yeliz. Göz hakkı bu. Bir tane muz alayım diyorum. Yeliz de diyor ki hayır diyor. Niye, göz hakkı değil mi bu ya? Tadına bakacağız. Bak şurada var, bak şuradan bir tane kopart.
Ayrıca bunlar toplayabilir miyiz arkadaşlar?
Ha gerçi bunlar da ufacıkmış daha, baksana. Olmamış daha. Evet. Yani araba şurada bitiyor. 50 metrelik bir yol var. O yüzden getirmedik. Hani yol yok deyip yol var demeyin. İşte burası arabanın sonu zaten. Bahçeyle birlikte bitiyor. Biz şimdi orada yandaki patikadan devam edeceğiz. Şuradan herhalde. Evet. Buradan devam ediyoruz biz şimdi. Bu patikadan koya doğru böyle ufak bir patika gideceğiz. Hadi bakalım. Delik denize doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi manzara süper. Bakın koya bakın bakın. Buralarda hep denize gireceğiz şimdi. Allah'ım. Doğal bir güzellik. İnanın burası her yerde görebileceğiniz bir manzaraya sahip değil. Yani sırf özellikle burayı görmek için bile 600-700 kilometre yol yapılır ki ben bu bölgeyi gezeceğim zaman çalışma yapıyorum. Burayı görünce dedim ki Deniz'e, Yeliz'e. Yani sırf burası için bile Buraya gelinir dedim. Bakalım Yeliz beğenecek mi? O çok önemli. Yeliz çünkü her bir şeyi beğenmiyor biliyorsunuz. Sırf şikayet, sırf sorun. Yeliz beğendiyse arkadaşlar gelin. Yeliz beğenmediyse düşünürsünüz. Yeliz oradan inmeye devam ediyor. Koya iniyoruz. Çok güzel bir koy. Burada denize gireceğiz şimdi. Tekrar ediyorum. Kasım 11 2024. Şuralar muz bahçeleri. Bakın burada yürüdüğümüz patikanın hemen bu tarafı yine bir koy. Burada da muhteşem bir deniz var. Burada da denize gireceğiz. Bakın ya şu güzelliğe bakın. Allah'ım çok güzel. Harika. Deniz Yeliz gitti bile. Deniz deyip duruyorum karıma. Burası Delik Deniz. Yan taraftaki koy. Yani hemen şunun arka tarafı ki oraya da gideceğiz. Korsan koy, Kral Koyu. Yani kralın denize girdiği yerde orası. Burası da Delik Deniz. Şimdi biz ilk Delik Deniz'de gireceğiz. Bakın geldik. Bu mevsimde zaten ilk defa denize gireceğim. Merak ediyorum nasıl diye. Gerçekten merak ediyorum. Palmiye ağaçlarının arasında koyumuzu dananam, işte Delik Deniz. Of of. Koyun güzelliğine bakın arkadaşlar, muhteşem. Allah'ım çok güzel.
Evet, Onur Bey açılışı yapıyor.
Evet arkadaşlar. Kasım ayı denizine giriyorum. GoPro'mu da aldım. Denizde görüşürüz. Ben Delik Deniz'de birazcık yüzüp geleyim bakalım. Hadi hoşçakalın.
Evet, bu güzel manzarada denize giren kim olabilir? Tabii ki de Onur Ayan. Evet, kendini bıraktı bu eşsiz koya. Onur nasıl, güzel mi?
Vallahi çok güzel. Gerçekten çok güzel su.
Böyle bir alan ve Delik Deniz'de yüzen Onur Ayan.
Çok güzel gözüküyorsun hayatım Delik Deniz'de. Hadi şöyle bir kulaç at da görsünler seni. Bak Kasım ayında denize giren Yeliz. Hadi bebeğim.
Gerçekten soğuk değil.
Değil. Gir. Bir yüz ya, bir yüz ver, göster. İspat et. Hadi aşkım. Hadi meleğim. Hadi benim güzel karım. Heh. Gir şöyle yüz. Yüz görsünler. Millet yüzen deniz Yeliz görsün. <laughs>
Gene deniz diyordun bana.
Evet. Hadi aşkım yüz bakayım. Nasıl yüzüyorsun? Öf öf, şu güzelliğe bak be. Kasım'da giren Yeliz de bir başka güzel oluyor ha. Hadi. Vallahi çok güzel oldun ha. Manzaraya bak. Ana. Huh.
Nasılsın?
Çok iyiyim. <laughs> İyi miyim?
Soğuk mu?
Hiç soğuk değil.
Değil değil mi?
Şaka yapmıyorum. Hiç soğuk değil.
Aynen değil.
Allah elimi kestim.
Yani dışarı soğuk olsa üşüyebilirsin ama dışarısı da soğuk değil bence. <laughs>
Elimi kestim.
Gerçekten.
Evet. Boydan boya. Taşa.
Evet arkadaşlar. Delik Deniz'de o manzarada denize girdik. Gerçekten yani bu kadar yüzebileceğimi, böyle keyif alabileceğimi ben de bilmiyordum. Yeliz de girdi. Yani bakmayın siz Yeliz'in aman ne var buraya gelir demediğine. Kasım ayı arkadaşlar. Kasım ayında denize girdim ve hiç üşümedim. Ve durdum. Hala da durabilirim yani. Yani Ayvalık'ta giremiyorum ya. Temmuz ayında, Ağustos ayında denize. Ya da Altınoluk'ta buz gibi su. Evet, şimdi hemen yan taraftaki Kral Koyu'na, yani kralın denize girdiği yere gidiyoruz. Orada da kahvelerimizi içeceğiz. Bakalım belki orada da denize gireriz. Göstermiştim size ama şimdi daha yakından göreceksiniz o koyu da. Gidelim bakalım. Yeliz arkadan geliyor. Bakın Delik Deniz hemen burası. Şu patikadan geliyorsunuz. Buradan arabaların olduğu yere gidiyoruz. Hemen buradan da şöyle bir yerden de patikadan da yan tarafta Kral Koyu'na gidiyorsunuz. Bakın şimdi buradan çıkıyoruz. Şu öndeki Fenerbahçeli Hatun benimki. Güzelliğe bakın, güzelliğe. Delik Deniz'in suyuna girdi. Bir güzelleşti. Evet, Kral Koyu. Yine muhteşem bir koy. Muhteşem bir güzellik. Bakın. Süper işte. Bakın bir güzel orijinal koy daha. Harika, süper. Bakalım inelim. Evet, şuradaki patikadan indik ve gördüğünüz gibi muhteşem Kral Koyu'na geldik. Burası Antigon, neydi kralın adını unuttum.
Antikyon.
Antigon kralının koyu. Burada denize girermiş kral. Bakın burası onun özel koyu. Yani hakikaten özel. Kimse bir şey görmez burada yani. Şuraya baksanıza etrafa. Yani burada kral tek başına böyle girer. Vallahi güzel bir yer ha kral. Ama şimdi Yeliz ne diyecek?
Bence kral saçmalamış.
Neden?
Delik diye koy daha güzeldi. Delik koy. Delik koy daha.
Ya oraya da giriyordur da. İşte burada da giriyormuş.
Burayı seçmişse kral saçmalamış net.
Saçmalamış. Antigon saçmalamış. Gelin bakalım burada şimdi bir kahve içeceğiz. Yanımıza kahvelerimizi getirdik. Yerimiz burası. Vay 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 vay. Oo. Yerimiz burası. Burada oturacağız. Şimdi kahve içeceğiz. Neresi yerimiz? Manzaraya bakayım be. Woohoo! Yeliz'cim şuraya hemen alayım seni. Canım benim. Bebeğim. Alayım oraya seni. Hayatım. Burası da Kral Koyu. Evet, kral.
Kral bu taşta İşlenirmiş.
Kral Koyu ile ilgili düşüncelerin nelerdir? Alalım.
Valla delik taş, delik köy ama <laughs> delik taş, delik köy.
<laughs> Delik Deniz, Delik Deniz.
Delik Deniz daha güzeldi. Ben orayı daha çok beğendim.
Hı hı.
Ama güzel. Gelin görün. Orada denize girmeyeceğim kesin.
Ya bu bizim bu oralarda göremeyeceğiniz manzaralar bunlar. Onu söyleyeyim yani. Ben gireceğim burada da deneyeceğim. Kayalar falan var ama su çok güzel, sıcak. Gerçi bu gezimizde bayağı bir denize gireceğimiz nokta var. Ama manzaralar çok güzel. Gerçekten bizim oralarda göremeyeceğiniz manzaralar var burada. Evet.
Ulaşımı da kolay. Öyle çok zor bir parkur değil yani.
Değil, değil, değil. Rahat rahat yürüyüp geliyorsun.
Ben geldim.
Burada turist Rusya'dan arkadaşlarımız da var. Sohbet ettik onlarla. Bakın. Böyle güzel bir yer. Biz şimdi kahvelerimizi içelim bakalım. Harika bir yer. Burası da işte Kral Koyu. Görüyorsunuz manzarayı. Böyle tepelerin arasında.
Güzel mi çıktı?
Evet, biz az önce şu kaleye çıktık bakın. Yukarıya. Şimdi kahvelerimizi içtik. Keyfimizi yaptık. Burada denize girmeyeceğiz artık. Yani girilebilir de biz girdik. Delik denizde.
Evet, Kral Koyu'ndayız şu anda. Burası Kral Koyu. Kral nerede, kral nerede, kral nerede derken... Aa, kral buradaymış.
Denizime girdim.
Girdi mi?
Girdim koyumda denizime.
Evet.
Şimdi haremime gidiyorum. <laughs>
Kralın da mı harem oluyormuş? Allah Allah. Adamın işi gücü harem sanki.